Dokuzuncu Şua. Onuncu sözün mühim bir zeyli ve lahikasının birinci parçası. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Yuhricul hayye minel meyyiti ve yuhricul meyyite minel hayy ve yuhyil arda ba'de mevtiha ve kezalike tuhracun ve min ayatihi en halakakum min turabin thumma iza entum beşerun tenteşirun ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten inne fi zalike leayatin liqavmin yetefekkerun. Ve min ayatihi halkus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fi zalike leayatin lil alimin. Ve min ayatihi menamukum bil-leyli ve'n-nehari ve ibtigaukum min fadlihi inne fi zalike leayatin li kavmi yesma'un. Ve min ayatihi yurikumul barqa havfan ve tama'an ve yunezzilu mines semai ma'en feyuhyi bihil arda ba'de mevtiha inne fi zalike leayatin li kavmi ya'qilun. Ve min ayatihi en taquma as-sema'u vel ardu bi emrihi thumma iza da'akum da'veten minel ardı iza entum tahrucun. Ve lehu men fis-semavati vel ardı kullun lehu qanitun ve huvellezî yebda'ul halqa thumma yu'iduhu ve huve ahvenu aleyhi ve lehu'l meselul a'lâ fis-semavati vel ardı ve huvel azizul hakim. İmanın bir kutbunu gösteren bu semavi ayat-ı kübranın <clears throat> ve haşri ispat eden şu kutsi berahine uzmanın bir nükte-i ekberi ve bir hücceti azamı bu dokuzuncu şuada beyan edilecek. Latif bir inayet-i Rabbani'dir ki bundan otuz sene evvel eski Said yazdığı tefsir mukaddimesi Muhakemat namındaki eserin ahirinde ikinci maksat Kur'an'da haşre işaret eden iki ayet tefsir ve beyan edilecek. Nahu Bismillahirrahmanirrahim deyip durmuş, daha yazamamış. Halık-ı Rahim'ime delail ve emarat-ı haşriye adedince şükür ve hamdolsun ki otuz sene sonra tevfik ihsan eyledi. Evet, bundan dokuz on sene evvel o iki ayetin birinci ayeti olan fanzur ila athari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zalike lemuhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir. Ferman-ı ilahinin iki parlak ve çok kuvvetli hüccetleri ve tefsirleri bulunan onuncu söz ile yirmi dokuzuncu sözü in'am etti, münkirleri susturdu. Hem iman-ı haşrinin hücum edilmez o iki metin kalesinden dokuz ve on sene sonra ikinci ayet olan başta mezkûr Ayat-ı Ekber'in tefsirini bu risale ile ikram etti. İşte bu dokuzuncu şua mezkûr ayatıyla işaret edilen dokuz âli makam ve bir ehemmiyetli mukaddimeden ibarettir. Mukaddime haşir akidesinin pek çok ruhi faydalarından ve hayati neticelerinden, hayati neticelerinden bir tek netice-i camiayı ihtisar ile beyan ve hayat insaniyeye, hususan hayat içtimaiyesine ne, ne derece lüzumlu ve zaruri olduğunu izhar ve bu iman-ı haşri akidesinin pek çok hüccet, hüccetlerinden bir tek hücceti külliyeyi icmal ile göstermek ve o akide-i haşriye ne derece bedihi ve şüphesiz bulunduğunu ifade etmekten ibaret olarak iki noktadır. Birinci nokta, ahiret akidesi hayat içtimaiye ve şahsiye-i insaniyenin üssül esası ve saadetinin ve kemalatının esasatı olduğuna yüzer delillerinden bir mikyas olarak yalnız dört tanesini işaret edeceğiz. Birincisi, nevi beşerin hemen yarısını teşkil eden çocuklar yalnız cennet fikriyle onlara dehşetli ve ağlatıcı görünen ölümlere ve vefatlara karşı dayanabilirler ve gayet zayıf ve nazik vücutlarında bir kuvve-i maneviye bulabilirler ve her şeyden çabuk ağlayan gayet mukavemetsiz mizacı ruhlarında o cennet ile bir ümit bulup mesrurane yaşayabilirler. Mesela cennet fikriyle der, benim küçük kardeşim ve arkadaşım öldü, cennetin bir kuşu oldu, cennette gezer, bizden daha güzel yaşar. Yoksa her vakit etrafında kendi gibi çocukların ve büyüklerin ölümleri o zayıf biçarelerin endişeli nazarlarına çarpması mukavemetlerini ve kuvve-i maneviyelerini zir-ü zeber ederek gözleriyle beraber ruh, akıl gibi bütün letaifini dahi öyle ağlattıracak ya mahvolup veya divane bir bedbaht hayvan olacaktı. İkinci delil, nevi insanın nısfı olan ihtiyarlar yalnız hayat-ı uhreviye ile yakınlarında bulunan kabre karşı tahammül edebilirler ve çok alakadar oldukları hayatlarının yakında sönmesine ve güzel dünyalarının, dünyalarının kapanmasına mukabil bir teselli bulabilirler ve çocuk hükmüne geçen seri teessür ruhlarında ve mizaçlarında mevt ve zevalden çıkan elim ve dehşetli meyusiyete karşı ancak hayat-ı bakiye ümidiyle mukabele edebilirler. Yoksa o şefkate layık muhteremler ve sükunete ve istirahat-ı kalbiyeye çok muhtaç o endişeli babalar ve analar öyle bir vaveylayı ruhi ve bir dağdayı kalbi hissedeceklerdi ki bu dünya onlara zulmetli bir zindan ve hayat dahi kasavetli bir azap olurdu. Üçüncü delil, insanların hayat içtimaiyesinin en kuvvetli medarı olan gençler, delikanlılar şiddeti galeyanda olan Hissiyatlarını ve ifti, ifratkar bulunan nefis ve hevalarını tecavüzattan ve zulümlerden ve tahribattan durduran ve hayat içtimaiyenin hüsnü cereyanlarını temin eden yalnız cehennem fikridir. Yoksa cehennem endişesi olmazsa el hükmü lil gayib, galip kaidesiyle o sarhoş delikanlılar hevesatları peşinde biçare zayıflara, acizlere dünyayı cehenneme çevireceklerdi ve yüksek insaniyeti gayet süfli bir hayvaniyete döndüreceklerdi. Dördüncü delil, nevi beşerin hayatı dünyeviyesinde en cemiyetli merkez ve en esaslı zemberek ve dünyevi saadet için bir cennet, bir melce, bir tahassüngah ise aile hayatıdır ve herkesin hanesi küçük bir dünyasıdır ve o hane ve aile hayatının hayatı ve saadeti ise samimi ve ciddi ve vefadarane hürmet ve hakiki ve şefkatli ve fedakârane merhamet ile olabilir ve bu hakiki hürmet ve samimi merhamet ise ebedi bir arkadaşlık ve daimi bir refakat ve e, sermedi bir beraberlik ve hadsiz bir zamanda ve hudutsuz bir hayatta bir bir birbiriyle pederane, ferzendane, kardeşane, arkadaşane münasebetlerin bulunmak fikriyle ve akidesiyle olabilir. Mesela der, bu haremim ebedi bir alemde, ebedi bir hayatta, daimi bir refikayı hayatımdır. Şimdilik ihtiyar ve çirkin olmuş ise de zararı yok. Çünkü ebedi bir güzelliği var, gelecek ve böyle daimi arkadaşlığın hatırı için her bir fedakarlığı ve merhameti yaparım diyerek o ihtiyari karısına güzel bir huri gibi muame, muhabbetle, şefkatle, merhametle mukabele edebilir. Yoksa kısacık bir iki saat suri bir refakatten sonra ebedi bir firak ve mufarakata uğrayan arkadaşlık elbette gayet suri ve muvakkat ve esassız hayvan gibi bir rikkat-i cinsiye manasında ve bir mecazi merhamet ve suni bir hürmet verebilir ve hayvanatta olduğu gibi başka menfaatler ve sair galip hisler o hürmet ve merhameti mağlup edip o dünya cennetini cehenneme çevirir. İşte iman-ı haşrinin yüzer neticesinden birisi hayat içtimaiye insaniye taalluk eder ve bu tek neticenin de yüzer cihetinden ve faydalarından mezkür dört delile sairleri kıyas edilse anlaşılır ki hakikat-ı haşriyenin tahakkuku ve vuku'u insaniyetin ulvi hakikati ve külli haceti derecesinde kat'idir. Belki insanın midesindeki ihtiyacın vücudu, taamların vücuduna delalet ve şehadetinden daha zahirdir ve daha ziyade tahakkukunu bildirir. E, ve eğer bu hakikat haşriyenin neticeleri insaniyetten çıksa, o çok ehemmiyetli ve yüksek ve hayattar olan insaniyet mahiyeti murdar ve mikrop yuvası bir laşe hükmüne sukut edeceğini ispat eder. Beşerin idare ve ahlak ve içtimaiyatı ile çok alakadar olan içtimaiyun ve siyasiyun ve ahlakiyunun kulakları çınlasın gelsinler. Bu boşluğu ne ile doldurabilirler ve bu yerin yaraları ne ile tedavi Bu derin bu derin yaraları neyle tedavi edebilirler? İkinci nokta, hakikat-ı haşriyenin hadsiz bürhanlarından sair erkan-ı imaniden gelen şehadetlerin hülasasından çıkan bir bürhanı gayet muhtasar bir surette beyan eder. Şöyle ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine delalet eden bütün mucizeleri ve bütün delail-i nübüvveti ve hakkaniyetinin bütün bürhanları birden hakikat-ı aşriyenin tahakkukuna şehadet ederek ispat ederler. Çünkü bu zatın bütün hayatında bütün davaları vahdaniyetten sonra haşirde temerküz ediyor. Hem umum peygamberleri tasdik eden ve ettiren bütün mucizeleri ve hüccetleri aynı hakikate şehadet eder. Hem ve bi rusulihi kelimesinden gelen şehadeti bedahet derecesine çıkaran ve kutubihi şehadeti de aynı hakikate şehadet eder. Şöyle ki, başta Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hakkaniyetini ispat eden bütün mucizeleri, hüccetleri ve hakikatleri birden hakikati haşriyenin tahakkukuna ve vukuuna şehadet edip ispat ederler. Çünkü Kur'an'ın hemen üçten birisi haşirdir ve ekser kısa surelerin başlarında gayet kuvvetli ayatı haşriyedir. Sarihan ve işareten binler ayatıyla aynı hakikati haber verir, ispat eder, gösterir. Mesela اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ يَا اَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمْ اِنَّ زَلْزَلَةَ السَّاعَةِ شَيْءٌ عَظِيمٌ اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا اِذَا السَّمَاءُ انفَطَرَتْ اِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ عَمَّ يَتَسَاءَلُونَ هَلْ اَتَاكَ حَد۪يثُ الْغَاشِيَ gibi otuz kırk surelerin başlarında bütün katiyetle hakikat-ı haşriyeyi kainatın en ehemmiyetli ve vacip bir hakikati olduğunu göstermekle beraber sair ayetlerinde dahi o hakikatin çeşit çeşit deli, delillerini beyan edip ikna eder. Acaba bir tek ayetin bir tek işareti gözümüz önünde ulûm-i İslamiyye'de müteaddit ilmi ve kevni hakikatleri meyve veren bir kitabın binler böyle şehadetleri ve davaları ile güneş gibi zuhur eden iman-ı haşri hakikatsiz olması, güneş, güneşin inkarı belki kainatın ademi gibi hiçbir ciheti imkanı var mı ve yüz derece muhal ve batıl olmaz mı? Acaba bir e, sultanın bir tek işareti yalan olmamak için bazen bir ordu hareket edip çarpıştığı halde o pek ciddi ve izzetli sultanın binler sözleri ve vaatleri ve tehditlerini yalan çıkarmak hiçbir cihette kabil midir ve hakikatsiz olmak mümkün değildir? Acaba on üç asırda fasılasız olarak hadsiz ruhlara, akıllara, kalplere, nefislere hak ve hakikat dairesinde hükmeden, terbiye eden, idare eden bu manevi Sultan-ı Zişan'ın bir tek işareti böyle bir hakikati ispat etmeye kafi iken binler tasrihat ile bu hakikat haşriyeyi gösterip ispat ettikten sonra o hakikati tanımayan bir echel Ahmak için cehennem azabı lazım gelmez mi ve aynı adalet olmaz mı? Hem bir zamana ve birer devre hükmeden bütün semavi suhuflar ve mukaddes kitaplardaki bütün istikbale ve umum zamanlara hükümran olan Kur'an'ın tafsilatında izahatla, tekrar ile beyan ve ispat ettiği hakka, hakikat-ı haşriyeyi asırlarına ve zamanlarına göre o hakikati kat'i kabul ile beraber tafsilatsız ve perdeli ve muhtasar bir surette beyan fakat kuvvetli bir tarzda ifade, iddia ve ispatları Kur'an'ın davasını binler imza ile tasdik ederler. Bu bahsin e, münasebetiyle Risale-i Münacat'ın ahirinde imanı bil yevmil ahir rüknüne sair rükünlerin hususan rusul ve kütübün şehadeti münacat suretinde zikredilen pek kuvvetli ve hülasalı ve bütün evhamları izale eden bir hücceti haşriye aynen buraya giriyor. Şöyle ki münacatta denilmiş: Ey Rabb Rahimim, Resul Ekrem Resul Ekrem'in ta'limiyle ve Kur'an'ın dersiyle anladım ki başta Kur'an ve Hazreti ve Resul Ekrem olarak bütün mukaddes kitaplar ve peygamberler bu dünyada ve her tarafta numuneleri görülen celalli ve cemalli isimlerinin tecellileri daha parlak bir surette ebedül abadda devam edeceğine ve bu fani alemde rahimane cilveleri numuneleri müşahede edilen ihsanatının daha şaşalı bir tarzda dar-ı saadette istimrarına ve bekasına ve bu kısa hayat-ı dünyeviyede onları zevk ile gören ve muhabbet ile refakat eden müştakların ebedde dahi refah, refakatlerine ve beraber bulunmalarına icma ve ittifak ile şehadet ve delalet ve işaret ederler. Hem yüzer mucizat-ı bahirelerine ve ayat-ı katıalarına istinaden başta Resul Ekrem ve Kur'an-ı Hakîm'in olarak bütün nurani ruhların sahipleri olan peygamberler ve bütün münevver kalplerin kutupları olan veliler ve bütün keskin ve nurlu akılların madenleri olan sıddıkinler, bütün suhuf-ı semaviyede ve kütüb-ü mukaddesede senin çok tekrar ile ettiğin binler vaatlerine ve tehditlerine istinaden hem senin kudret ve rahmet ve inayet ve hikmet ve celal ve cemal gibi ahireti iktiza eden kutsi sıfatlarına ve şenlerine ve senin izzeti celaline ve saltanat-ı rububiyetine itimaden hem ahiretin e, izinlerin, izlerini ve tereşşuhatını bildiren hadsiz keşfiyatlarına ve müşahedelerine ve ilmel yakin ve aynel yakin derecesinde bulunan itikatlarına ve imanlarına binaen saadeti ebediyeyi insanlara müjdeliyor. Ehli zalalet için cehennem ve ehli hidayet için cennet bulunduğunu haber verip ilan ediyorlar. Kuvvetli iman edip şehadet ediyorlar. Ey Kadiri Hakim, ey Rahman-ı Rahim, ey Sadıkul Vaadil Kerim, ey İzzet ve Azamet ve Celal sahibi Kahhar-ı Zülcelal, bu kadar sadık dostlarını ve bu kadar vaatlerini ve bu kadar sıfat ve şuunatını yalancı çıkarmak, tekzip etmek ve saltanat-ı rububiyetinin kat'i mukteziyatını mukteziyatını tekzip edip yapmamak ve senin sevdiğin ve onlar dahi seni tasdik ve itaat etmekle kendilerini sana sevdiren hadsiz makbul ibadının ahirete bakan hadsiz dualarını ve davalarını reddetmek ve dinlememek ve küfür ve isyan ile e, ve seni vaadinde tekzip etmekle senin azamet ve kibriyana dokunan ve izzeti celaline dokunduran ve uluhiyetinin haysiyetine ilişen ve şefkat-i rububiyetini müteessir eden ehli e, ehli zalaleti ve ehli küfrü haşri inkarında onları tasdik etmekten yüz binler derece e, mukaddessin ve hadsiz derece münezzeh ve alisin. Böyle e, nihayetsiz bir zulümden ve nihayetsiz bir çirkinlikten senin o nihayetsiz adaletini ve nihayetsiz cemalini ve hadsiz rahmetini e, hadsiz derece takdis ediyoruz ve bütün kuvvetimizle iman ederiz ki o yüz binler sadık elçilerin ve o hadsiz doğru dellalı saltanatının saltanatın olan enbiya, evliya, enbiya, asfiya, evliyaların hakkal yakin, aynen yakin, ilmel yakin suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine, alemi bekadaki ihsanatının definelerine ve dar-ı saadette tamamıyla zuhur eden güzel isimlerinin harika, güzel cilvelerine şehadetleri hak ve hakikattır ve işaretleri doğru ve mutabıktır ve beşaretleri sadık ve vakidir ve onlar bütün hakikatlerin merci'i ve güneşi ve hamisi olan hak isminin en büyük bir şuağı bir hakikat-ı ekberi haşriye olduğunu iman ederek senin emrin ile senin ibadına hak dairesinde ders veriyorlar ve aynı hakikat olarak talim ediyorlar. Ya Rab, bunların ders ve e, talimlerin hakkı ve hürmeti için bize ve Risale-i Nur talebelerine imanı ekmel ve hüsnü hatime ver ve bizleri onların şefaatlerine mazhar eyle. Amin. Hem nasıl ki Kur'an'ın belki bütün semavi kitapların hakkaniyetini ispat eden umum deliller ve hüccetler ve Habibullah'ın belki bütün enbiyanın nübüvvetlerini ispat eden e, umum mucizeler ve bürhanlar dolayısıyla en büyük müddaları olan ahiretin tahakkukuna delalet ederler. Aynen öyle de vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine şehadet eden ekser deliller ve hüccetler dolayısıyla rububiyetin ve uluhiyetin en büyük medarı ve mazharı olan Dar-ı Saadet'in ve alem bekanın vücuduna açılmasına şehadet ederler. Çünkü gelecek makamatta beyan ve ispat edildiği gibi zat-ı vacibül vücudun hem mevcudiyeti hem umum sıfatları hem ekser isimleri hem rububiyet, uluhiyet, rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi vasıfları, şenleri lüzum derecesinde ahireti iktiza ve vücub derecesinde baki bir alemi istilzam ve zaruret derecesinde mükafat ve mücazat için haşri ve neşri isterler. Evet, madem ezeli ve ebedi bir Allah var, elbette saltanat-ı uluhiyetinin sermedi bir e, medarı olan ahiret vardır. Ve madem bu kainatta ve zihayatta gayet haşmetli ve hikmetli ve şefkatli bir rububiyeti mutlaka var ve görünüyor, elbette o rububiyetin haşmetini sukuttan ve hikmetini abesiyetten ve e, şefkatini gadirden kurtaran ebedi bir dar-ı saadet bulunacak ve girilecek. Hem madem göz ile görünen bu hadsiz in'amlar, ihsanlar, ikramlar, lütuflar, inayetler, rahmetler perde-i gayb arkasında bir zatı Rahman-ı Rahim'in bulunduğunu sönmemiş akıllara, ölmemiş kalplere gösterir. Elbette in'amı istihzadan ve ihsanı aldatmaktan ve inayeti adavetten ve rahmeti azaptan ve lütfu keremi ihanetten halas eden ve ihsanı ihsan eden ve nimeti nimet eden bir alem bakide bir hayatı bakiye var ve olacaktır. Hem madem bahar faslında zeminin dar sayfasında hatasız yüz bin kitabı birbiri içinde yazan bir kalemi kudret gözümüz önünde yorulmadan işliyor ve o kalem sahibi yüz bin defa ahd ve vaat etmiş ki bu dar yerde ve karışık ve birbiri içinde yazılan bahar kitabından daha kolay olarak geniş bir yerde güzel ve layemut bir kitabı yazacağım ve size okutturacağım diye bütün fermanlarda o kitaptan bahsediyor elbette ve herhalde o kitabın aslı o kitabın aslı yazılmış ve haşir ve neşir ile haşiyeleri de yazılacak ve umumun defteri amelleri onda kaydedilecek. Hem madem bu arz kesreti mahlukat cihetiyle ve mütemadiyen değişen yüz binler çeşit çeşit enva-ı zevil hayat ve zevil ervahın meskeni, menşei, fabrikası, meşheri, mahşeri olması haysiyetiyle bu kainatın kalbi, merkezi, hülasası, neticesi, sebebi hilkati olarak gayet büyük bir ehemmiyeti var ki küçüklüğünde küçüklüğüyle beraber koca semavata karşı denk tutulmuş semavi fermanlarda daima Rabbus semavati vel ardı deniliyor ve madem bu mahiyetteki arzın her tarafına hükmeden ve ekser mahlukatına tasarruf eden ve ekser zihayat mevcudatını teshir edip kendi etrafına toplattıran ve ekser masnuatını kendi hevesatının hendesesiyle ve ihtiyacatının düsturlarıyla öyle güzelce tanzim ve teşhir ve tezyin ve çok antika nevilerini liste gibi birer yerde öyle toplayıp öyle süslettirir ki değil yalnız ins ve cin nazarlarını belki semavat ehlinin ve kainatın nazarı dikkatlerini ve takdirlerini ve ya kainat sahibinin nazar istihsanını celbetmekle gayet büyük bir ehemmiyet ve kıymet alan ve bu haysiyetle bu kainatın hikmeti, hilkati ve büyük neticesi ve kıymetli meyvesi ve arzın halifesi olduğunu fenleriyle, sanatlarıyla gösteren ve bu dünya cihetinde sani alemin mucizeli sanatlarını gayet güzelce teşhir ve tanzim ettiği için isyan ve küfrüyle beraber dünyada bırakılan ve azabı tehir edilen ve bu dünya için imhal edilip muvaffakiyet gören nevi beni Adem var. Ve madem bu mahiyetteki nevi beni Adem mizaç ve hilkat itibariyle gayet zayıf ve aciz ve gayet aciz ve fakriyle beraber hadsiz ihtiyacatı ve teellümatı olduğu halde bütün bütün kuvvetinin ve ihtiyarının fevkinde olarak koca küreyi arzı o nevi insana lüzumu bulunan her nevi madenlere mahzen ve her nevi taamlara ambar ve her nevi insanın hoşuna gidecek her çeşit mallara bir dükkan suretine getiren gayet kuvvetli ve hikmetli ve şefkatli bir mutasarrıf var ki böyle bir böyle nevi insana bakıyor, besliyor, istediğini veriyor. Ve madem bu hakikatteki bir Rab hem insanı sever hem kendini insana sevdirir, hem bakidir, hem baki alemleri var, hem adaletle her işi görür ve hikmetle her şeyi yapıyor, hem bu kısa hayat-ı dünyeviyede ve bu kısacık ömrü beşerde ve bu muvakkat ve fani zeminde o hakimi ezelinin haşmeti saltanatı ve sermediyeti hakimiyeti yerleşemiyor ve nevi insanda vuku bulan ve kainatın intizamına ve adalet ve müvazenelerde ve kemali cemaline münafi ve muhalif çok büyük zulümleri ve isyanları veli, veli nimetine ve onu şefkatle besleyene karşı ihanetleri, inkarları, küfürleri bu dünyada cezasız kalıp gaddar, zalim, rahat ile hayatını ve biçare mazlum meşakkatler içinde ömürlerini geçirirler ve umum kainatta eserleri görünen şu adaleti mutlakanın mahiyeti ise dirilmemek suretiyle o gaddar zalimlerin, meyus mazlumların vefat içindeki müsavatlarına bütün bütün zıttır, kaldırmaz, müsaade etmez ve madem nasıl ki kainatın sahibi kainattan zemini ve zeminden nevi insanı intihap edip gayet büyük bir makam, bir ehemmiyet vermiş, öyle de nevi insandan dahi makasıd-ı rububiyetine tevafuk eden ve kendilerine iman ve teslim ile ona sevdiren hakiki insanlar olan enbiya ve evliya ve asfiyayı intihap edip kendine dost ve muhatap ederek onları mucizeler ve tevfikler ile ikram ve düşman ikram ve düşmanlarını semavi tokatlar ile ta'zip ediyor ve bu kıymetli sevimli dostlarından dahi onların imamı ve mef ve mefhari olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı intihap ederek ehemmiyetli küre-i arzın yarısını ve ehemmiyetli nevi insanın beşten birisini uzun asırlarda onun nuruyla tenvir ediyor. Adeta bu kainat onun için yaratılmış gibi bütün gayeleri onun ile ve onun dini ile ve Kur'an'ı ile tezahür ediyor ve pek çok e, kıymetler ve milyonlar sene yaşayacak kadar hadsiz hizmetlerinin ücretlerini hadsiz bir zamanda almaya müstahak ve layık iken gayet meşakkatler ve mücadeleler içinde altmış üç sene gibi kısacık bir ömür verilmiş. Acaba hiçbir cihetle, hiçbir imkanı, hiçbir ihtimali, hiçbir kabiliyeti var mı ki o zat bütün emsali ve dostlarıyla beraber e, dirilmesin ve şimdi de ruhen diri ve hay olmasın. İ'dam-ı ebediyle mahvolsunlar. Haşa yüz bin defa haşa ve kella. Evet, bütün kainat ve hakikat-ı alem onun dirilmesini dava eder ve hayatını sahibi kainattan talep ediyor. Ve madem yedinci şua olan, şua olan Ayetül Kübra'da her biri bir dağ kuvvetinde otuz üç adet icma-ı azim ispat etmişler ki bu kainat bir elden çıkmış ve bir tek zatın mülküdür ve kemalat-ı ilahiyenin medarı olan vahdetini ve ahadiyetini bedahetle göstermişler ve vahdet ve ahadiyet ile bütün kainat o zat-ı vahidin emirber neferleri ve musahhar memurları hükmüne geçiyor ve ahiretin gelmesiyle kemalatı sukuttan ve adaleti mutlakası müstehsiyane gadr-ı mutlaktan ve hikmeti ammesi sefahat, sefahat kârane abesiyetten ve rahmeti vasiyası lahiyane ta'dipten ve izzeti kudreti zelilane aczden kurtulurlar, takaddüs ederler elbette ve elbette ve herhalde imanı billahın yüzer nüktesinden bu altı mademlerdeki hakikatlerin muktezasıyla kıyamet kopacak, haşir ve neşir olacak, dar-ı mücazat ve mükafat açılacak ta ki arzın mezkür ehemmiyetli ve merkeziyeti ve insanın ehemmiyeti ve kıymeti tahakkuk edebilsin ve arz ve e, insanın arz ve insanın halıkı ve Rabbi olan mutasarrıfı hakimin mezkür adaleti, hikmeti, rahmeti, saltanatı takarrur edebilsin ve o baki Rabbin mezkür hakiki dostları ve müştakları i'dam-ı ebediden kurtulsun ve dostların en büyüğü ve en kıymetdarı bütün kainatı memnun ve minnettar eden kutsi hizmetlerinin mükafatını görsün ve Sultan-ı Sermedi'nin kemalatı naks ve kusurdan ve kudreti aczden ve hikmeti sefahetten ve adaleti zulümden tenezzüh ve tekaddüs ve teberretsin. Elhasıl madem Allah var, elbette ahiret vardır. Hem nasıl ki mezkür üç erkan-ı imaniye onları ispat eden bütün delilleriyle haşre şehadet ve delalet ederler. Öyle de ve bi melaiketihi ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala olan iki rükn-ü imani dahi iki rüknü imani dahi haşri istilzam edip kuvvetli bir surette alemi bekaya şehadet ve delalet ederler. Şöyle ki melaikenin vücudunu ve vazife-i ubudiyetlerini ispat eden bütün deliller ve hadsiz müşahedeler, mükalemeler dolayısıyla alemi ervahın ve alemi gaybın ve alemi bekanın ve alemi ahiretin ve ileride ve ileride ve ileride cin ve ins ile şenlendirilecek olan dar-ı saadetin ve cennet ve cehennemin vücutlarına delalet ederler. Çünkü melekler bu alemleri izni ilahiyle görebilirler ve girerler. Hazreti Cebrail gibi insanlar ile görüşen umum melaike-i mukarrabin mezkür alemlerin vücutlarını ve onlar onlarda gezdiklerini müttefikan haber veriyorlar. Görmediğimiz Amerika kıtasının vücudunu ondan gelenlerin ihbarıyla bedihi bildiğimiz gibi yüz tevatür kuvvetinde bulunan melaike ihbaratıyla alemi bekanın ve dar-ı ahiretin ve cennet ve cehennemin vücutlarına o kat'iyette iman etmek gerektir ve öyle de iman ederiz.
Hem yirmi altıncı söz olan Risale-i Kader'de imanı bil kader rüknünü ispat eden bütün deliller dolayısıyla haşre ve neşri suhufa ve mizan ekberdeki müvazene-i amale, a'male delalet ederler. Çünkü her şeyin mukadderatını gözümüz önünde nizam ve mizan levhalarında kaydetmek ve her zihayatın sergüzeşti hayatiyelerini kuvve-i hafızalarında ve çekirdeklerinde vesaire elvah-ı misaliyede yazmak ve her ziruhun hususan insanların defteri amallerini elvah-ı mahfuzada tespit etmek ve geçirmek elbette öyle muhit bir kader ve hakimane bir takdir ve müdakkikane bir kayıt ve hafızane bir kitabet ancak mahkeme-i kübrada umumi bir e, muhakeme neticesinde daimi bir mükafat ve mücazat için olabilir. Yoksa o ihatalı ve inceden ince olan kayıt ve muhafaza bütün bütün manasız, faydasız kalır ve hikmete ve hakikate münafi olur. Hem haşir gelmezse kader kalemiyle yazılan bir kitabı, bu kitabı kainatın bütün muhakkak manaları bozulur ki hiçbir cihet imkanı olamaz ve o ihtimal bu kainatın vücudunu inkar gibi bir muhal, belki bir hezeyan olur. Elhasıl imanın beş rüknü bütün delilleriyle haşir ve neşrin vukuuna ve vücuduna ve dar-ı ahiretin vücuduna ve açılmasına delalet edip isterler ve şehadet edip talep ederler. İşte hakikat haşriyenin azametine tam muvafık böyle azametli ve sarsılmaz direkleri ve bürhanları bulunduğu içindir ki Kur'an-ı Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hemen hemen üçten birisi haşir ve ahireti teşkil ediyor ve onu bütün hakaikine temel taşı ve üssül esas yapıyor ve her şeyi onun üstüne bina ediyor. Mukaddime nihayet buldu.